Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Kandıra Ömerli köyündeyiz. iki bin beş yüz yetmiş metrekare bir arsa tanıtacağım size. Bu da yüzde beş imarlı. Yanımızda hatta bin beş yüz metrekare bir tarlamız daha var. Bu tarlanın içine bir ev yapılmış. Çok da güzel bir ev yapmışlar. İçine üç artı bir bahçesi mahçesi güzel bir şeyler çıkmış. Aynısını hatta daha büyüğünü yapacak. Burası bir dönüm daha büyük bu arada. Daha büyüğünü burada da yapabilirsiniz. Takas teklifiniz olursa takas da cüzi olarak bir kısmına takas olabilir. İzmit Akmeşe gişelerinden çıkıp buraya aşağı yukarı on on beş dakika arasında gelebiliyorsunuz. yedi kilometre Akmeşe gişelerinden burası. Akmeşe gişeleri de İstanbul'dan bir saat sürüyor. Arsamızın drone görüntüde göreceksiniz. Arkasında şurada ben görüyorum biraz şu ağaçların arkasında <laughs> benim gördüğüm ağaçların arkasında bir asfalt çalışması var. Burası çift şerit geliş, çift şerit gidiş, on üç metre genişliğinde bir asfalt yol olacak. Akmeşe'den Ambarcılar yönüne, Kandıra'ya doğru gidiyor. Yani bu yol buraya daha fazla değer kazandıracaktır. Çok yakınından geçiyor. Aşağı yukarı arasında yüz metre var yok bu yolla. Burası da zaten yollu ve imarlı bir tarla. Evet, ha, koyunlarımız da geldi. Koyunları <laughs> harika. Koyunlarımız da geldi. Burası dediğim gibi Ömerli Köyü. Hemen yanımızda Düğmeciler Köyü var. Arkamızda Ambarlı Köyü var. Burada villalaşma var. Oldukça yoğun bir yapılaşma da var mevcut. Evet, burada köylüler ne yapıyorlar? Hayvancılık yapıyorlar. Fındık yetiştiriyorlar, ceviz yetiştiriyorlar, arpa, buğday yetiştiriyorlar. İşte ama genelde fındık ve ceviz. Ha, niye tarla diyorum? Bir de onu da söyleyeyim ben tekrar size. Çünkü şimdi dünyanın üzerinde belli bir hacimde ve miktarda toprak var. Bu toprağın dışında başka toprak yok. Bu toprakta üretilebilen bir şey değil. Bu yüz ölçümünü aldığınızda bu yüz ölçümü sizin artık. Yani dünyanın neresinde olursanız olun tarla alın, arsa alın. Arsalar biraz daha fiyatları pahalıdır. Konut imarlı, işte ticari imarlı vesaire oldukları için. Ama tarlalarda bir baraka, bir ev yapabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz. Uzun vade yatırımlarda özellikle çok çok fazla değer kazanmıştır. Ama kısa vadede bile olsa mutlaka diğer yatırım araçlarına göre daha değerli ve daha iyi kazançlar getiriyor. Mutlaka tarla, arsa alın diyoruz. Vallahi benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Artık sıra sizde. İsterseniz bir teklif verin. Tarlamız burada. Buyurun. Eğer bütçeniz yeterliyse alın derim. Sürçülisan ettiysek affola. Sağlıcakla kalın. İyi günler.